Prada ayakkabılarım, yürürüm sokaklarda. Silahım kalbimde, gücüm de saklı sırlarda. Grrr, pow. Hissediyorum içimdeki öfkeyi, patlarım her engelde. İnan bana şimdi. Sıkacağım her zorlukta, pes etmem asla. Geldik yolun sonuna, beni durduramazsın hala. Prada ve silahla yürürüm karanlıkta. Grrr, pow. Beni tanıyorsan hadi bak. Gecenin karanlığında yıldızlarla dans ederim. Ruhumun derinliklerinde ateşle oynarım. Sokakların kuralı yok, benim kendi yolum var. Grrr, pow. Hisset bak içimdeki yangını. Sıkacağım her zorlukta, pes etmem asla. Geldik yolun sonuna, beni durduramazsın hala. Prada ve silahla yürürüm karanlıkta. Grrr, pow. Beni tanıyorsan hadi bak. Yolun sonu yakın ama ben durmam. Gücüm kalbimde, içimdeki ateş asla sönmez. Grrr, pow. Sesim duyulur her yerde. Sana göstereceğim benim kim olduğumu her seferinde. İşte geldik yolun sonuna. Son durak burası. Prada ve silahla yürürüm karanlıkta. Dimdik ayakta. Grrr, pow. Beni tanıyorsan hadi bak. Sıkacağım her zorlukta, pes etmem asla.